Eymen Eko başka makalaşı. Arkadaşlar bodoslama yaptım bu sefer. Bodos. Bodoslama doş. Ne anlatıyorum ben?
Ha, ha.
Kaç.
Am, yam, yam.
Hadi lan yasaya yakala. Abi, abi vurma abi abi. Vurma lan. Dere tut. Dere tut. Oğlum o kimin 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 vuruyor, ben ne anlarım abi. Zaten canım üç, üç milyon. Ne diyorsun arkada? Arkadaşlar bugün sadece morla challenge yapacağım. Aldığım karakterler bile mor olacak. Aldığım karakterler bile mor olacak arkadaşlar. Çünkü ben zoru severim. Ben ölüyordum arkadaşlar az kalsın. Gel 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 gel. Ben zoru severim do- dostum. Aldım. Arkadaşlar full mor olduğu için her her şeyimi mor, mor yapacağım. Her şeyimi bakın. Canım bile mor yapacağım, şaka. Mor. İsmimi aa doğru lan, değiştir. <laughs> Değiştiriyordum az. Ee, mor bir şey ne olabilir? Jessie güzel. Yani mor pembe gibi. Güzel. Melody. Ünvan zaten yok. Burada mor hiçbir şey yok. Neden ama neden neden? Beni neden bırakıp gittin? Eh. Bu, bunu değiştireceğim. Mor karakter. Onayla. Evet lan. Lan arkası beyaz değil. Arkası mor. Değil mi? Evet arkası mor. Arkadaşlar o zaman ilk maçımıza başlayalım. Bu arada mor, bu arada mor karakter çok az. Değil mi la? O, o anda Supercell. Ben ben buna bir tane mor kart çıkartayım hemen. Arkadaşlar bu her şeyim mor. Keşke ünvanım da mor. Oha. Abi lan mor yok. Olamaz. Supercell avradın. Pardon arkadaşlar. Supercell bir aşık küfür ettim. Oğlum lan bu değişik gidiyor.
Arkadaşlar yalan hadi oturup evde tut tut tüfürler ediyor.
Kaç. Ali sus.
Ona ait olmayı sen.
Sus ya.
Arkadaşlar kaybettim. Olamaz. Neden bunu yapıyorsun bana? Ben ne yaptım sana? Böyle hadi bir şey yapacağım. Oğlum herkes mavi, herkes mavi giyiniyor lan. Bir tane. Hmm, maksimum artı iki nota veriyormuş bana maksimum. Bir dahaki videoda sarı olacak. O kadar o kadar fazla vuruyorum ki karakter şaşırıyor. Supercell'e bak. Arkadaşlar. Vurdu. Oha. Artı üç daha desem sekiz nota. Ben böyle giderim ki adamın yanına. Tek tek attı. Hata bende değil. Süpürgenin hatası. Süpürge. <laughs> Allah inşallah beni bağlamaz.
Konuş artık.
Bu arada yanında da editçim var. Mi?
Hayır dostlar.
Ne anlatıyorum ya? Ya Rabbim ya Rabbim. Ya Rabbim.
Ya Rabbim şükür. Ya Rabbim şükür.
Bas şu canımı. Bas şu canımı Supercell. Ver ver ver. Basmıyor ki canımı. Bas canımı. Yeter lan. Kim kime dumduma. Ama neden yapıyorsun bunu? Ama neden yapıyorsun bunu uşağım? Uşağım yapma uşağım. Uşağım vurma. Kaki kaka kaka yap hadi bakayım.
Ha ha ha.
Doğdum lan. Doğdum.
Adamın dibi her şey mor. Bir şey bir şey unuttum. Bak. Uy bas. Bas lan bas bas. Ben ben sana basacağım. Arkadaşlar ben bir şey unuttum. <laughs> Lan burada mor. Burada mor değil ama. Ama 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 moru. Bu. Bu. Spreyler. Bunu. Ha. Arkadaşlar maalesef spreyim. Aa dur. Garip oldu. Oha. Oha lan. Değişik kanka.
Abi botu öldürmek altı saat sürdü.
Şarjım üç arkadaşlar. Bu video her an bitebilir. O yüzden şarjım bir o. Pem. Yo, oyunun başını elli doldurur. Gel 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 gel.
Birisinde doğat mod var.
Bu atmot yok ki. Gel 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 kanka, ağır vurdu ağır vurdu.
Abi motorcuları ebelenin.
Ne anlatıyorsun ya? Arkadaşlar ben mükemmel şekilde. Bak hele. Buna ben ayrı vuruyorum. Gel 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 gel. Arkadaşlar ben buna ayrı aldım ben. Gel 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 gel. Elma. Oy. Uşağım oyundan çık ayrı. Tek attı. Başına ağladı Melody. Ne oluyor lan? Arkadaşlar arkada ses var da özür dilerim. Montajcı Ali. Açalım açalım. Ulan inşallah şey çıkar. Lili. Gönder kaç yerde? İki oldu. Hadi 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 gönder gönder. Arkadaşlar şunları açayım bırakacağım.
Kapat Ali. Açıyorum şu anda. Büyük ışığı açıyorum. İki. Lan bir bir ben hayır bu güzelmiş. Arkadaşlar hepinize Allah'a emanet olun.